Gelir ve aylıkların artışında TÜFE'nin dikkate alınması, aylıkları düşük olan emeklileri korumuyor. Ücretliler ve aylık alanların harcamalarını esas alan ücretliler geçinme endeksi oluşturulsun. Emeklilere vergi iadesi karşılığı olarak ödenen ek ödeme yüzdeleri dört, beşten en az yüzde sekiz, dokuz a yükseltilsin. Yaz aylarıyla birlikte emeklilerin maaşlarına yeni zamlar yapılacak. Her yıl iki kez zam alan emeklilerin bu yıl ikinci maaş artışları Temmuz ayında gerçekleşecek. Ocak ayında yüzde onun üzerinde zam alan emekliler böylece ikinci zamla birlikte maaşlarında artışı hesaplarında görmüş olacaklar. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için zam oranı Ocak ayı ile Temmuz ayı arasında oluşacak enflasyon farkı kadar gerçekleşecek. Bu oran ne çıkarsa zamda o kadar yapılacak.